Yapmayın memur bey. Gözümün yağınıyım.
Beyefendi çekilin lütfen. İşimizi zorlaştırmayın.
Ya amirim, suçlu iti yakalayıp götürdünüz işte. Ne diye mühür vuruyorsunuz?
Ay memur bey, burası bizim ekmek teknemiz. Yani lütfen yani ne gerek vardı böyle bir şeye?
Bakın daha kaç kez söylemem gerekiyor. Burada bir cinayet işlendi ve detaylı inceleme yapılması lazım.
Güzel amirim. Bu dükkanın bir günlük zararı ne kadar biliyor musun?
Hadi acele et.
Of of.
Cevahir Bey ne olacak şimdi?
Ay ne olacak, dükkanı kapattılar işte.
Ben böyle işin. Ne halt edeceğiz lan şimdi?
Neyse neyse sinirlenmeyin Cevahir Bey, yapacağız bir şey artık.
Ulan hayvan herif. Ulan it oğlu it.
Ay, Cevahir Bey ne yapıyorsunuz? Cevahir Bey bu yaptığınız hiç doğru değil. Cevahir Bey.
Mühür falan sökmez bana. Yarın herkes işinin başında olacak. Herkes iki katı çalışacak.
Kuçu kuçu. Neredesin kuçu kuçu? Kuçu kuçu neredesin? Geliyorum tamam korkma. Gel. Gel bakalım köpek. Hoppa. Sonunda buldum seni.
Çocuklar size bir sır vereyim mi? Kitapçı var ya,
Kitapçı amca mı?
şu bahçede kedilere eziyet ediyormuş.
Ne yapıyor ki?
Vuruyor, aç bırakıyor. Kedi köpekler sabaha kadar vik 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 ağlıyormuş.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Siz siz olun, o sakallıdan uzak durun. Anlaştık mı? Hadi.
Ama sen hiç işkence görmüş gibi değilsin. Acaba sen Yusuf amcanın köpeği misin?
Elif, anneciğim hadi gidiyoruz. Kızım o ne?
Köpekçik.
Anneciğim ama böyle gördüğün her köpek eline alınmaz ki. Aşılı mıdır, aşısız mıdır bilmiyoruz bir tanem.
Ama anne baksana ne kadar tatlı.
Gerçekten öyle anneciğim. Ama hadi gidelim artık, bırak hadi.
Anne, o da bizimle gelsin ne olur.
Anneciğim. Ama bak onun annesi vardır, kardeşleri vardır. Hem göremezlerse üzülürler değil mi? Yazık değil mi?
Hayır ben baktım yok. Kimsesi yok. Tek başına ağlıyordu burada. Anne lütfen. Küçücük daha yalnız başına sokaklarda ya ne yapar? Ya bir araba çarparsa? Sonra getiririz yine.
E peki madem öyle yapalım.
Anne bak anladı. O da çok sevindi.
Hadi.